Şimdi <clears throat> Mehmet abimin mekanına geldik. 2 gün önce bahsettiğim mekan vardı. Mehmet abinin mekanı. Oraya geldim. Şu anda oradayım. Daha önceden videoda bahsetmiştim. Mekanımız burası. Şimdi içeri gireceğiz. Bakacağız nasıl. Bir değerlendirme yapalım. Daha önce demiştik. Evet. Bura Mehmet abinin mekanı. Hoş bulduk kardeşim. Ne yaptın? İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Furkan kardeşim. Mekanımız bura. Şöyle. Evet. Yani güzel bir mekan. Vallahi çok güzel masalar var. Şöyle baktığınız zaman şöyle bakalım. Televizyon bile var. Güzel müziklerimiz. Burada ayran makinemiz var. Burada akvaryumumuz, balıklarımız. Evet. Bahsettiğim Mehmet abi.
Evet, beklenen an geldi. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk abi. Teşekkür ederim. Burada da ustamız. Ustamız Afrika'dan geldi. Merhaba usta.
Hoş geldin.
Kolay gelsin. Şimdi burada ustamız Adana atıyor. Bugün Adana'ya denk geldik. Adana Show var. Ustamız güzel Adana yapıyor. Burada farklı şeyler. Biz şeye geldik. Akşam üstüne doğru gelince sadece Adana'ya denk geldik. Adana ve köfte. Şöyle göstereyim. Mekan çok güzel. Mekan burada sanayinin içinde, organize sanayi içinde. Güzel bir mekan. Tavsiye ederim. Burada içecek bölümümüz var. Yani benim çok hoşuma gitti. Burada Mert abi karşılıyor geliyor. Orası hazırlık bölümü. Mert abi geliyor. Güzel. Mehmet abiye teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim Mehmet abi.
Biz teşekkür ederiz Ahmetciğim. Sağ olasın her zaman.
Görüşürüz abi.
Teşekkürler.